Vücut kitle indeksi, hani en çok sosyal medyada artık hesaplama programları bile çıktı.
Evet, evet var.
Bu vücut kitle indeksi nedir? Bize neyi gösterir?
Şimdi vücut kitle indeksi yani tarifleyecek olursak zaten aslında dediğiniz gibi bunu internet üstünde de yazdığınızda hesaplama şekilleri çıkabiliyor. Basitçe söyleyecek olursak hastanın kilosunu ve boyunu metre cinsinden biliyoruz. Burada kilosunu boyunun metre karesine bölüyoruz. Böylece metrekareye düşen ağırlığı hesap etmiş oluyoruz. Burada tabii ki bu bizim için çok önemli bir sınıflandırma. Çünkü vücut kitle indeksine göre kişide neler yapabiliriz? Yani bu obeziteye karşı hastaya verebileceğimiz yardımda neler yapmalıyız? Bunun kararını genellikle bu vücut kitle indeksine göre veriyoruz. Burada tabii çıkan değer, eğer sizin metrekareye düşen ağırlığınız 25'in altındaysa, vücut kitle indeksiniz 25'in altında çıkıyorsa normal birisi oluyorsunuz. Tabii bu kademeli olarak artıyor. 25-30 arası kilo fazlalığınız var demektir. Yine 30-35 arasında birinci derece obez diyoruz. 35-40 ikinci derece ve 40 üstüyseniz, evet, 40 üstündeyseniz üçüncü derece obez veya morbid obez sınıfına giriyorsunuz.
Onların da ayrımı oldu. Peki bu obez sınıflamasından biz nasıl kurtulacağız? Bu rahatsızlıktan nasıl kurtulacağız? Hangilerine cerrahi yapacağız?
Evet. Şimdi burada az önce de saydığım gibi özellikle biz hastanın tedavisini planlarken vücut kitle indeksini önemli bir kriter olarak ele alıyoruz. Burada tabii ki ek hastalıkların yanında hastamız eğer az önce söylediğim gibi ikinci derece, yani vücut kitle indeksi 35-40 arası veya üçüncü derece morbid obez sınıfına giriyorsa, yani 40'ın üstünde çıkıyorsa vücut kitle indeksi, o zaman bu hastalarda daha çok ameliyatı öneriyoruz.
Hı hı. Peki bazen böyle hastalar olabiliyor mu? Yani vücut kitle indeksi çok yüksek değil ama fazla kilolarından böyle muzdarip, özellikle bayanlar mutlaka vardır. Onlar mide küçültme ameliyatı olmak istiyorum deyince yapılıyor mu, yoksa bu mutlaka o standartlar içerisinde mi olması gerekir?
Şimdi burada tabii ki hastanın sadece isteğine bağlı ameliyat yapılmaz. Burada mutlaka hastanın belli kriterleri karşılaması gerekiyor. Özellikle tabii hastada örneğin hani 30'un üstünde ve diyabeti var. Yani tip 2 şeker hastalığı var ve bunu da çok kontrol edemiyor, regüle edemiyoruz. Onun dışında belki bu hasta biraz da böyle diyetine çok fazla uyamıyor. Göreceli olarak devamlı kilo alan bir hastaysa, kilolarından kurtulamıyorsa, burada eğer tip 2 diyabeti de ekliyorsak belki hani bu hastalarda operasyon grubuna alınabilir.
Alınabilir. Yandaş hastalık varsa.
Ama daha çok tercihimiz 35 ve üstü olan hasta grubu.
Evet, öncelikle o zaman diyetisyene gönderiyoruz bu kendi isteğiyle olan durumları
Evet, tabii ki. Tabii ki. Kendi isteğiyle değil, bu hastalarda çok iyi takip ederek, seçilerek yapılması mutlaka gerekiyor.
gerekiyor.